Hemen eksozom diyorum hocam. Eksozom çünkü son zamanlarda en çok konuşulan estetik hücre yenileme, bakım mı diyeyim, ne diyeyim?
Evet.
Eksozom nedir? Neye yarıyor hocam?
Eksozom aslında bir kök hücrelerin hücreler arası sinyallerini sağlayan, iletimini sağlayan bir moleküller, kesecikler. Eksozomla uygulandığı bölgede çok ciddi kök hücreye yakın, hatta ondan daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Ben şahsen kendi kliniğimde bitkisel egzozomların yanında anne bebek göbek kordonundan elde edilen Sağlık Bakanlığı onaylı eksozom tercih ediyorum. Yüz bölgesine uygulandığında cildi sarkmalarını toparlıyor, sıkılaştırıyor, ince kırışıklıkları açıyor ve özellikle lekeli bölgelerde lekelerde ciddi oranda açılma sağlıyor. Aynı zamanda saçlı deriye uyguladığımız zaman da saç derisinin görünürlüğünü azalıyor. Saçlar kalınlaşıyor, sıklaşıyor ve saç dökülmesini neredeyse durduruyor.
Çok iyi.
Bunların hepsi de oradaki bize lazım olan bütün hücreleri uyarıp orada işte bize büyüme faktörleri lazımsa büyüme faktörleri aktive ederek kolajen ve elastinin proliferasyonunu aktive ederek ortaya çıkarıyor. Biz bir nevi oraya sinyal gönderiyoruz ve vücudun kendi kendini onarma mekanizmalarını harekete geçiriyoruz. Yara izini bile iyileştirmek için çok ciddi oranda faydaları var. Yani tamamen biz vücudun istediği komutu veriyoruz ve şu an yapay zeka çok popüler.
Ne kadar iyi.
Soruyorsunuz ne yapayım, bununla ilgili şeyin